Merhaba arkadaşlar, bugün bir Minecraft bölümündeyiz. Yanımda İrem var.
Buradayız. Ve ben de varım.
Evet.
Ben parkur yapıyorum. Para kazanmaya çalışıyorum. Bu arada evimizde bir şey yap.
Bir şeyler yapmaya çalışıyorum ama olabilirse. Ya olmuyor ya.
Geçeceğim. Geçeceğim. Burayı geçeceğim arkadaş.
İrem
He.
biz tavuk çiftliği yapmaya çalışıyoruz. İrem de bizim için para topluyor şu an.
Bu parkur geçilecek arkadaş. Olmaz böyle.
9500 para ne demek ya?
Benim daha ne kadar var bir bakayım. Aa! 3850. Benimki çok az.
Bende hiç yok. 100 var.
Ay money yazdım ya. MGM Revert uçtu gitti ya.
3-4 kere şey İrem 2 kere şey ok tuşuna basınca olabiliyor, biliyorsun değil mi?
Biliyorum biliyorum. Ben öyle yapıyorum zaten.
Hah, ya bir şey söyleyeceğim.
Uzun sürdü. Evet.
Bir saniye. Ya şey zaten çok para geliyor parkur bitirince. 3500 geliyor.
Benim bir o zaman azmış bayağı ya. Belki de hiç yoktur. Hadi bu parkuru geçeceğim arkadaş. Böyle olmaz bu. Kusura bakma.
Yanlış yere koydum ya.
Hadi bu parkur bitecek. <gasps> Lag'dan ölüyordum. Çok pis gidiyordum.
Ölsem bir şey olmaz zaten.
Geriye atıyor ya.
Evet.
Çok kötü oluyor. Ha bitecek. Hadi. Hadi. <clears throat> Hadi. Ne oldu? Ha checkpoint'e geldim. Buradan sonrası ölmem.
Tavuk çiftliği.
Checkpoint. Checkpoint. Hop hop hop. Hadi yapacağız. Yapacağız. Bize para lazım. Ki satalım. Kafiye yaptım.
Satın alalım.
Evet. Kafiye yaptım. Satın alalım.
Ah.
Ama satacağız da.
Tabii kazan para şey
Kazanmak için satmak lazım.
yani.
Bir de parkur yapmak lazım. Ben yapıyorum. Ya Temple Run ne kadar uzunmuş ya.
Evet, onun için ben yapmadım işte.
Neyse ben sonuna geliyorum herhalde. Ya öyle hissediyorum. İçgüdülerim öyle diyor.
Ben de modlar var ya, gözüküyordu. Çok uzun.
Mod mu var sende?
Hı hı.
Görüş açısı galiba.
Yo yo, harita falan hayvan gibi mod var. 30 tane mi 29 tane mi?
Maşallah. Bora galiba bitti. Ha bitmedi. Oha.
Ya.
Bu ne kadar uzun bir şey.
Evet.
Bu bir de checkpoint koymasalardı. Bir de mesela bak şeye göre mesela süreye göre ödül verdiklerini düşünsene.
Yok. O kaç kere bitirdiysen.
İğrenç olur.
Evet arkadaşlar, bu server'ın IP'si.
Videonun şeyinde de verebilirsin, açıklamasında da ver.
Yok ya, uğraşamam.
Hadi biri Temple Run'ı kazanmış, ben de kazanacağım. Ben de. Ben de yapacağım, ben de. Hadi. Buraya yerdeki eşyalar silinecekmiş. Yerde bir şey bırakma.
Bırakmadım zaten. İrem, oyunun sesini kapatsana.
Tamam kapatayım ben.
Parayı ayarlıyorum.
Telefon.
Telefondan da şey kronometre.
Full. Ha. Ben sorun ne?
Kronometre yükledim. Ne?
Neden kronometre ayarlıyorsun?
Ya video 15 dakika olması lazım da.
Ha, yoksa şey olmuyor mu?
Ya oluyor da sıkıntı oluyor bazen. Ben ne olur ne olmaz diye 15 dakikalık çekiyorum işte.
Abonemiz 100'ü geçince mesela bir saatlik videolar çekebilir miyiz?
Evet. Ama onların yüklemesi sana gidiyor yani.
Ya bir saatlik değil de işte. Yani 15 dakikadan fazla.
Yani.
Hadi yapalım şurayı ya.
Bu sistem. Ben artık şeker kamışından para kazanmak istiyorum. Dikmeyeceğim kardeşim. İnat değil mi? Dikmeyeceğim.
İnat. İnat.
Satacağım, satacağım.
Biz onlardan para kazanacağız.
2 saat boyunca burayı nasıl yaptık ama İrem?
Bir de suyla uğraştık.
<laughs> Evet.
Tıs, tamam.
Ya birini düzeltiyorsun bu sefer öteki bozuluyor.
Evet, yukarıdaki zor oluyor ya.
Merdivenli özellik.
Evet mesela bak.
Aşağıdaki bozulmamıştı.
Aşağıdaki bozulmuyor, altında blok var çünkü.
Evet.
Ay.
Biz de normal yapsaydık aslında bir şey olmazdı. Ama bizim şeker kalmış. Ya CTRL bana uzak geliyor. CTRL'siz de bazen koşmuyor. Ben şaşırdım yani. Hadi yapıyorum. Hadi. Hadi. Burayı geçmem lazımdı. Hadi. Dur. Bir dahaki videoda şeyde oynuyor mu? Son oyuncuda oynuyor mu ya da şeyde?
Bilmiyorum.
Hunger Games. Ne dersin?
Sanmıyorum ya.
Neden?
Bilmiyorum ya. Uzun sürüyor çünkü. 15 dakikayı geçiyor, yükleyemiyorum.
Evet, Hunger Games'te bir de Deathmatch olayı var. Ya bir şey diyeceğim de o Hunger Games chest'leri çok sinir ilk baştaki. Ben sadece kayık alabiliyorum ya. En güzel o oda. Bir şey soracağım.
Ne?
Diamond seti nereden buluyor adam?
Bulmuyor ki, yapıyor.
Diamond'ı buluyor mu?
Yani.
Diamond set, Diamond kılıç. O normal Hunger Games serverında yoktu.
Çünkü biz eskiden o serverda oynamıyorduk.
Evet, bu ilk Hunger Games serverı değil mi?
Sanırım.
Bir de Premium MCSG.
Olabilir. Ya süper ya.
Hayır. Ya buranın MGM Reward olayı çok sinir ya.
Evet.
Ne?
Olmayacak.
Hadi yaparım ben burayı. Yeterim ben burayı. Ne olur ya. İremim ben ya. Merhaba teyze. Ben yaparım. Ha, ay, düşüyorum, düşüyorum.
Şimdi tavuk buradan atlayabilir mi?
Ay çok pis. Ah, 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 ah.
Ben atlayamıyorum.
Ama sen tavuk değilsin. Hayır, hayır. Ya koşmuyor orada işte ya.
Çok gıcık ya. Yanım. Ben burayı geçeceğim.
<sighs> Geçmeni çok sabırsızlıkla bekliyorum. Niçin dersen hala yapamadım ya.
Ben de. İkiyi yapıyorum. Bak küçücük bir çit var. Orada ya koşuyorum ölüyorum. Ya bir türlü koşamadım daha doğrusu. Ya koşmuyorum ölüyorum ya da koşmayı deniyorum koşmuyor. Düşüyorum.
İki hangisiydi?
İki mi? Şu sulu olan.
Parkur
Ya ben burayı geçmem. Gıcık.
geçemez misin yoksa?
Geçerim. Geçerim ben İrem'im.
O zaman geç.
Kafiye yaptım. Bir şey bulamadım. Aa, burada daha kolaymış ya. Tamam, ben yöntemini buldum. Çünkü çok yönlü var demek ki.
İrem senin kolay dediğin aslında tek geçiş yolu olabilir mi?
Hayır, ben alttakini kastediyorum. Alttakinde tam 4 tane geçiş yolu var. Ah. Üsttekinde bir tane. Ben arada alttakinde de ölüyordum da. Hayır. Ya bu sefer de tutunmadı ya. Ya orada bir şey var hakikaten. Orası lanetli. Orası söyler misin? Orası neden lanetli? Orası neden lanetli? Lanetli olmak zorunda mı? Tamam. İnşallah bunda da para verir yani. Vermezse çok kötü olur. Vermezse yıkarım. Hayır, hayır düşmem. Tamam. Hop. Hop. Düşmeyeceğim. Hop. Ya hakikaten orada bir şey var. Ben burayı geçemiyorum ya. Ya bana ne? Bir de var pastaneye gidip gidip geliyorsun. Sonra bir daha var parkura gidiyorsun.
Direkt var parkura gitsen de oluyor biliyorsun değil
Hmm. Burası ne biçim hastane ya?
mi? Canın doluyor onun için.
Hayır, böyle pastane görmedim mi?
Pastane mi?
Hastane.
Hastane.
Pastane he. Pastane. Canım pasta çekti. Hadi parkur 2. Parkur 2. Aa bu güzelmiş lan. Mega and Reward. Bu veriyor mu? Ha? Konuşacağım. Konuşacağım. Anne. Alo. Anne merhaba. Anne. Anne. Bana aldığın tenis raketi çakma çıktı. Çakma çakma sadece. Yani anne bak çakma şey orijinal değil. Orijinal. Hayır anne ben orijinal beklediğim için değil. Şey yaptım sadece şaka manasına dedim. Anne şey orijinalleri 150 lira. Orijinalleri 150 lira. Onları bile. Yo anne şey sadece mesela o senin orijinal olmayanlar hafif oluyor. Hakikaten orijinal olanlara göre çok hafif oluyor. Taşıması kolay oluyor. Ama top mesela ağır ya. Topu sektirirken falan belli oluyor rahatsız ettiği. Mesela orijinallerin kenarları daha kalın. O mesela daha ağır ama topu sektirirken daha konforlu olduğu belli oluyor. Daha rahat hissettiriyor. Belki ucuz bulabiliriz ya. Belki buluruz yani.
Oha.
Tamam. Yo oynuyorum anne. Bugün teniste birazcık başım döndü ama güneş çarptı herhalde.
950 bin değilmiş.
Ya anne şapka takacaktım.
52 binmiş parası.
Ne? Şey şapka takacaktım. Çantamda kalmış. Çantamı bırakmıştı.
Neyse arkadaşlar, bugünkü bölümden bu kadar olsun.
Kort uzundu anne. Kort bayağı büyüktü yani.
Şey uzadı bayağı bölüm. Bölümü burada bitiriyorum. Başka bölümde.